Tarık Bey'le konuşmamı ister misiniz?
Yok. Onu kendi haline bırakalım.
Tamam.
Bu konu uzasın istemiyorum. Belki böylesi daha iyi olur. Ee, Gülten'le ilgili ne dediniz?
Gülten Nur'u susturmaya çalışıyordu. Pek anlamadım ama bana kuşkulu geldi.
Ha.
Gülten'le konuşmak isterim.
Bana bak, sağda solda konuşup boşuna nefesini tüketme. Hiçbir şeyi ispatlayamaz.
Görürüz. Aliye de öğrenecek yaptıklarını. Şöyle veya böyle hesap vereceksin.
Hadi be, sizden mi korkacağım koğuş fareleri?
Lafını da unutma.
Hemen geliyorum. Bana bak sen, al bunu koğuşa götür. Benim biraz işim var.
Nur'la tartışmışsınız Gülten.
Tartışmadık. Nur sağda solda yalan söyleyip duruyor.
Onu susturmaya çalışıyordunuz.
Susmasın, dinleyin o zaman. Rıza'nın katili tutuklanmış. Nur ortalığı karıştırmaya çalışıyor. Siz de burada beni sorguluyorsunuz. Ayıptır.
Nur'a Özgür'ü unut diyordunuz. Özgür Yalçın'dan bahsediyordunuz herhalde.
Evet, ne olacak?
Bakın, bu cinayetle bir ilginiz varsa veya bildiğiniz bir şey varsa bunu şimdi söylemeniz daha iyi olur.
Yılmaz Bey, siz müfettişsiniz, bilmeniz gerekir. Polis kanıt bulmuş, yargı adamı cinayet zanlısı olarak tutuklamış. Siz burada benle uğraşıyorsunuz. Eğer bir derdiniz varsa gidip orayı teftiş edin.
Çıkabilirsiniz Gülten.
Hoş geldin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Canım. Hoş geldin. Nasılsın? Sen dur. Biz konuşuruz.
Alo. Cengiz'le konuşmuşsun. Gardiyan. Malı onunla sokacağız. Tamam. Evet, buluşun. Bir de bana bak. Buralar çok karışık. Dikkatli ol, tamam mı? Tamam.
Ulan ne istedin kardeşimden ha? Ne? Ne istedin ondan? Ne istedin ondan? Ne yaptın ona ya?
Düşündüğün gibi değil.
Ulan hayatını kararttın Nur. Özgür'ün hayatını kararttın. Kimseyi öldüremez o.
Dinle de doğrusunu anlatayım. Ben yaptım. Rıza'yı ben vurdum. Özgür bir şey yapmadı.
Tabii şimdi böyle söylersin. Nasıl olsa Özgür tutuklandı. Temizledin kocanı, onun üstüne attın. Çok kolay.
Gülten pisliği tuzak kurdu bize. Nereden bileyim ben? Arkamdan işler çevirdi. Ben gidip teslim olacaktım silahla.
Ya bana masal anlatma Nur. Masal anlatma. Benim kardeşim içeride, anlıyor musun? İçeride. Ben pisliğe bulaştım. O hiç bulaşmadı. O temiz kaldı. Ve temiz kalmalıydı. Ve şimdi sen o pislik lanet kocanı vurdun diye içeride. Masum numarası yapma bana.
Ali, ben neden yapayım bunu kardeşine? Ben kızımın sevdiğine bunu neden yapayım? Savcıya anlattım, dinlemedi. Handan da dinlemedi.
Palavra. Palavra. Hepiniz aynı haltsınız. Hepiniz. Bıktım sizden. Cezanızı versin. Pislikler. Bir Nazlı, bir Özgür temizdi. Onlar temizdi.
Sen mi yaptın Nur?
Ben yaptım. Kızımın intikamını aldım.
Cenazeye gittik geldik demiştin. Neden bana anlatmadın?
Ne diyeyim Hayriye? Gülten'in oyununa geldik. Baştan her şeyi anlatacaktım. Ah kafam, ah! Gülten'in lafıyla iş yapılır mı? Aliye haklı. Şimdi anlatıyorum, dinletemiyorum.
Tarık'a söyledin mi?
Az önce söyledim. Dinlemedi beni.
Bir de ben konuşayım ister misin?
İsterim. Anlat ona. Özgür'ün vebali üstümde. Ne olur bir şeyler yapsın.
Doktorla görüşmem lazım acil.
Tamam.
Gel. Hayri abla.
Seninle biraz konuşabilir miyim?
Tabii ki. Biraz dışarıda bekler misiniz?
Tabii.
Buyurun.
Nur Rıza'yı ben öldürdüm diyor. İtiraf ediyor. Aliye'nin kardeşini boşuna tutuklamışlar.
Biliyorum. Bana da anlattı ama ben pek dinleyemedim, kusura bakma.
Ne oldu?
Yorgunum. İzne ayrılmayı düşünüyorum. Ben de dilekçemi yazıyordum.
Böyle aniden. Neden?
Burası artık bana sıkıntı veriyor.
Bunca zamandır tanıyorum seni Tarık. Burası yine böyleydi. Aynıydı. Ama seni hiç böyle görmemiştim.
Kaldıkça tükeniyorum. Ne yapsam olmuyor.
E izne çıkacaksın da ne olacak? Kafanda her şeyi daha da büyüteceksin. Dönünce daha zor olacak. Bak işte, sen de gönüllü değilsin aslında izne ayrılmaya. Kal burada Tarık. Eninde sonunda o da anlayacak değerini. Merak etme.
Haklısın. Şimdi izne ayrılsam döndükten sonra daha zor olacak. İzin falan yok. İstifa edeceğim.
Başın öne.